Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala. Yine abi her hafta olduğu gibi dediğimiz gibi bunca fitne fesat, bunca kargaşa içinde bizi burada bu şekilde toplayan, bu amaç, bu gayeyle toplayan Rabbimize yarattığı varlıklar sayısınca şükürler olsun deyip yine bir şeyler söylemeye çalışalım inşallah. Şimdi e, biz bugün İstanbul'daydık. Filistin'e destek yürüyüşü vardı. İ H tarafından ve diğer küçük dernekler tarafından da organize edilen. Oraya gittik. Sağ olsun Melik aracı oldu. İsmail ben Volkan gittik. Ee, en azından bir şey yapabilelim. Yani en azından bu kadar bir şey yapabiliyoruz diye. <clears throat> Güzel bir katılım vardı. Ee, gerçekten ben öyle, o kadar katılım olacağını tahmin etmiyordum yani. Ee, Ayasofya'nın etrafında toplanıldı. Nereden daha bir şeyden?
Şehzadebaşı'ndan
Evet, Şehzadebaşı Camii'nin oradan şeye kadar, Ayasofya Camii'ne kadar yürüyüş yapıldı. O tramvay yolunu iptal etmişler, şey yapmışlar. Yani gerçekten usturubuna uygundu. Tam böyle Müslümanca bir yürüyüştü böyle. Tepki yürüyüşüydü yani. Arkasından işte Kur'anlar okundu. Söylenmesi gerekenler söylendi. Zaten aşikar olanlar söylendi yani. Allah razı olsun. Daha benim aklıma şey geldi. O kalabalığı görünce yani Kabe'de dedi şu hacca gidenler yaklaşık şu anda iki nokta sekiz milyon kişi, iki buçuk milyon kişi falan e, Kabe'de tavaf edebiliyormuş aynı anda. Son genişlemelerle beraber. Hatta daha da arttırmayı beş milyona kadar çıkarmayı düşünüyorlarmış. Yani iki buçuk beş milyon ya da iki milyon, bir milyon her neyse yani. O bir milyon kişi yani orada ibadet eden, tavaf yapan o bir milyon kişinin aynı anda Ya Rabbi ne olur şu Müslümanların dağınıklığını düzelt, dağınıklığını toparla diye dua etse bu iş çözülmemesi için mümkünatı yok yani. Bu, bu hacın, o haccın farzlarından olması lazımdı. Yani o şekilde dua etmeyen, bunca Müslümanların da, dağınıklığına rağmen orada o duayı yapmayan, hani kabul olunacak dualar hükmünde Kabe'de yapılan dua, Kabe'ye karşı yapılan dualar. Yani o duanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu ama Müslümanların maalesef bundan e, habersiz ve şuursuz bir şekilde işte orada hac ibadetini yerine getirdiğini, işte maalesef çok hedeflerini küçük tuttuğunu, aslında işte tam hedefi büyük tutulması gereken yer olduğunu söylemişti. Bugün yani ne demek istediğini, bu Müslümanların dağınıklığının nerelere gideceğini bir seferde anladım. Allah razı olsun. Ee, yani bu konuda <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in Hucurat Suresinin onuncu ayetinde müminler ancak kardeştirler. Öyleyse iki kardeşin arasını düzeltin, Allah'a itaatsizlikten sakının ki rahmete mazhar olasınız diye. Hucurat Suresinin onuncu ayeti. Yani bu konuda zaten bize hedefi gösteriyor. Müminler ancak kardeştirler. Ancak. Daha ötesi falan yok yani. Ancak kardeştirler yani.
Müminler ancak kardeştirler. Yani bugün bu dağınıklığı yaşamamızın, bu kadar İslam coğrafyasının tam ortasında böyle büyük bir zulmün yapılmasının en büyük sebebi işte müminlerin bir araya gelememesi, bir araya toplanamaması. İşte e, bugün konuşmacı o İ H H Başkanı'nın da yaptığı konuşmada da mesela işte İslam İşbirliği Komitesi mi ne var mesela, işte orada yapılan şeylerin hep yapmacık olduğunu, masada kaldığını, yani e, gerçekliğe uyarlanamadığını, birçok defa daha bunu yaşadığımızı, aslında işte usulen bir şeyler yapıldığını bir defa daha ikrar etti orada yani. Tabii inşallah dünyanın çeşitli tarafında inanmayanlar tarafından, başka din mensupları tarafından bu yapılan zulme karşı bir sürü gösterişler, yani bir sürü e, yani protestolar yapılıyor. Rabbim inşallah tabii hani bunu en azından kendi çapımızda da yapabilmeyi nasip etsin inşallah. Ee, biz bunu çok ciddiye almadık başlarda ama ciddiye alınırsa ve gerçekten yani Türkiye'nin şu anda yarısı olsa, yarısı yani çok değil yani yarısı bu e, protestolar konusunda ya da işte bu e, boykot konusunda, yani e, İsrail mallarını ya da İsrail'i destekleyen ürünleri satanları boykot konusunda biraz daha ciddi davranabilsek, yani iş gerçekten farklı yerlere gidebilirdi yani. Ee, inşallah Rabbim bu şuuru, bu bilinci hepimize versin. Ben de bu şuura çok bilince sahip bir insan değilim, Müslüman değilim ama bugün biraz daha duygularım hareketlendi yani biraz daha bu konuda e, artık işte sosyal medyada görmezden gelmeye çalıştığımız işte yapılan zulümlerin, parçalanmış bebeklerin, parçalanmış insan cesetlerinin görmemez, görmemek için çabuk geçtiğimiz görüntülerin ötesinde bugün bir daha gerçekçi bir şekilde denk geldik yani. E, Rabbim inşallah dediğim gibi yani e, bu kardeş, müminler kardeştir demenin e, ne kadar ciddi bir şey olduğunun, eğer biz bir araya toplanmazsak, kardeş olmazsak, birlik olmazsak İslam coğrafyasının ortasında bir avuç insanın, bir avuç ya, bir avuç yani birer kova su dökülse orada Müslümanlar hepsi birer kova su dökseler orada İsrail boğulur yani. Birer kova su dökseler yani. Böyle ki böyleyken artık işte nasıl bir şey, ciddi bir çalışma yapılmış, ayrıştırma yapılmış. Müminler sürekli birbirine işte düşman kılınmış. O bu mezhep, o bu taraf, o bu taraf, o bunu destekliyor, o bizim gibi davranmıyor, o bizim gibi giyinmiyor gibi farklı işte bilerek yapılmış ayrıştırmaların tuzağına düşmüş şekilde Müslümanlar. Rabbim inşallah tabi e, bu yapılan e, orada işte o e, sabi e, cennet çocuklarının yüzü suyu hürmetine inşallah e, onların o çektikleri şeyler yüzü suyu hürmetine inşallah Müslümanları bir araya toplayıp bu zulümlere bir son verebilme e, güçlülüğünü, kararlılığını gösterebilecek ümmet olmayı nasip etsin inşallah Rabbim yani. Dediğim gibi yani inşallah biz bu konuda <clears throat> Hucurat Suresinin onuncu ayetinde müminler hem bütün insanlıktan hem de iman kardeşlerinden sorumludurlar. Dünyada haksızlığın engellenmesine, din ve vicdan özgürlüğü başta olmak üzere temel hak ve hürriyetlerinin uygulanmasına katkıda bulunmak, ülkede ise bunlara ek olarak mümin kardeşler arasındaki anlaşmazlıkları adaletle çözüme kavuşturmak, haksızlıkta ısrar edenlere karşı haklının yanında yer almakla yükümlüdürler. Bu ayet ikinci yükümlülüğe bunun dayanağı olan kardeşliğin altını çizerek dikkat çekmektedir diye Hucurat Suresinin onuncu suresinin onuncu ayetinin e, tefsirini yapmış Diyanet İşleri Başkanlığı. Gerçekten biz abi burada yapılmaya çalışan elhamdülillah <clears throat> en azından bizim burada toplanan topluluk için söylüyorum yani. Biz bu e, senlik benlik, benim takımım, benim cemaatim, senin şeyhim, benim şeyhim tartışmalarından elhamdülillah uzak bir arkadaş grubu Allah nasip etti. Yani hiç bunlara takılmadan, hiç bunlarla hiç kimseyi de eleştirmeden Allah razı olsun bu konuda her kim ne yapıyorsa yani. Kim yerden bir taş kaldırıyorsa, bir çöp kaldırıyorsa, kim koyulması gereken yere bir taş koyuyorsa Allah hepsinden razı olsun. Şu anda maalesef işte bu senlik benlik taraf, tarafkirlik e, damarıyla e, maalesef iyi iş yapan bir Müslümanı, hatta Müslüman cemaati eleştirir duruma bile gelmiş durumdayız. Rabbim inşallah şu işlerden bir ders çıkarıp bunun farkında olup öyle hareket edebilmeyi, yani bunun hassasiyetiyle yani ama çok hassas bir şekilde yani hareket edebilmeyi Rabbim tabi e, bu şuuru hepimize versin. Elhamdülillah yani en azından şu çatı altında bulunan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu konuda e, şu ana kadar elhamdülillah hiç bu konuyla ilgili bir tartışmaya girmedik. E, böyle bir derdimiz, böyle bir davamız da hiç olmadı. Hiç bu, bu şekilde bir eleştirelim, bir mümin kardeşimizi eleştirelim şeyimiz olmadı yani. Evet, bazı sıkıntılara uğradık hem de <laughs> müminler tarafından. Ama işte sırf bunu kol kırılır, yen içinde karılır. Yani işte cami bahçesinde Müslümanlar kavga ediyorlar şeyini e, durumuna düşmemek için, rezilliğine düşmemek için çok gayret gösterdik. Elhamdülillah şimdiye kadar herhangi bir sıkıntımız olmadı. Şimdiden sonraki hayatımızda da yani bu konuda bir şeyler yapanları kesinlikle değil eleştirmek, yani bir şey söylemek. Allah razı olsun yaptıkları hizmetlerden. Evet, bizim yolumuzda, bizim derdimiz de bu. Bizim davamız da bu şekilde diye hareket edilmeyi inşallah Rabbim bundan sonra da bize nasip etsin inşallah yani. Ee, Üstad bu konuda yirmi ikinci mektupta çok güzel izah etmiş abi yani. Çok güzel izah etmiş. Tam böyle noktalama atışlar yapmış yani. Ee, şu mektup iki mebhastır. Birinci mebhas ehli imanı uhuvvete ve muhabbete davet eder. Birinci mebhas Bismillahirrahmanirrahim. Ancak az önceki Hucurat Suresinin onuncu ayeti, müminler ancak kardeştirler ayetinin e, devamlı. Müminler ancak kardeştirler. Siz de kardeşlerinizin arasını düzeltin. Kötülüğe iyiliğin en güzeliyle karşılık verin. Bir de bakarsın aranızdaki düşmanlık bulunan kimse can, kimse candan bir dost oluvermiştir. Öfkelerini yutanlar ve insanların kusurlarını affedenlere gelince Allah iyilik yapanları ve kullukta, iyi kullukta bulunanları sever. <clears throat> E, ayetinin açıklamasında e, devam ediyor mesela. Müminler nifak ve şikak, kin ve adavete sebebiyet veren tarafgirlik ve inat ve haset, hakikatçe ve hikmetçe ve insaniyeti kübra olan İslamiyetçe ve hayat-ı şahsiyece ve hayat-ı İslam içtimaiyece ve hayat-ı maneviyece çirkin ve merduttur. Muzır ve zulümdür ve hayat-ı beşeri için zehirdir. Şu hakikatin gayet çok vücuhundan altı vecihini beyan ederiz. Birinci vehi, vecih hakikat nazarında zulümdür. Neymiş zulüm olan abi? Müminlerin birbirine düşmanlık beslemesi. Hakikat nazarında zulümdür. Ey mümine kin ve adavet besleyen insafsız adam. Yani bugün bu duruma gelmemizin en temel sebebi ne? İşte Araplar öyle, yok İranlılar böyle, Iraklılar böyle, onların yaşadıkları böyle, onlar Şiiler böyle, Sünniler böyle falan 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 gibi birbirimizi böyle parçalanan şeyleri birbirimize kin ve adavet düşmanlık güdecek kadar parçalamışlar bizi yani. Diyor ki abi, ey mümine, bak düşmana değil, ey mümine kin ve adavet besleyen insafsız adam. Nasıl ki sen bir gemide veya bir hanede bulunsan, seninle beraber dokuz masum ile bir cani var, o gemiyi gark ve o haneyi ihrak etmeye çalışan bir adamın ne, ne derece zulmettiğini bilirsin. Ve zalimliğini semavata işittirecek derecede bağıracaksın. Hatta bir tek masumca dokuz cani olsa yine o gemi hiçbir kanunu adaletle batırılamaz. Yani diyor ki bir gemide dokuz cani bir tane masum olsa o bir tane masumun yüzü suyu hürmetine yine o gemiyi batıramazsın. Tam tersi de olsa dokuz tane masum bir tane cani olsa o bir cani, bir cani gitsin diye yine o gemiyi batıramazsın. Eğer böyle bir şey yaparsan ne kadar insafsızca bir hareket yaptığını anlarsın diyor yani. Aynen öyle de sen bir hane-i Rabbaniye ve bir sefine-i ilahi olan bir müminin vücudunda iman, İslam, İslamiyet, komşuluk gibi dokuz değil belki yirmi sıfatı masumane varken sana muzur olan ve hoşuna gitmeyen bir cani sıfatı yüzünden ona kin ve adavet bağlamakla o hane-i maneviyeyi vücudun, vücudun manen gark ve ihrakına, tahrif ve batmasına teşebbüs veya arzu etmen onun gibi şenliği gaddar bir zulümdür. Yani diyor karşında bir mümin kardeşim var, bir sürü güzel huyu var ama senin sevmediğin bir tane kötü huyu var. İşte şu sarıyı böyle takıyor, bu takkeyi böyle takıyor, bu renk takke takıyor ya da işte şu konudaki e, fikri böyle. Ama diğer dokuz tane güzel fikri var yani. Bir tane kötü fikri yüzünden diyor. Eğer ona da sen kimi düşmanlık beslersen o diyor sırf dokuz tane masum bir tane cani yüzünden gemi batıran adam ne kadar ciddi bir sıkıntıya düşmüşse sen de aynı ciddi sıkıntıya düşersin diyor yani. İkinci vecih hem hikmet, hikmet nazarında dahi zulümdür. Zira zulüm, zulümdür ki adavet ve muhabbet, nur ve zulmet gibi zıtlar ikisi manayı hakikisinde olarak beraber cem olmazlar. Hem muhabbet kendi esbabının ruşhaniyetine göre bir kalpte hakiki bulunsa o vakit adavet mecazi olur, acımak suretine inkılap eder. Evet, mümin kardeşini sever ve sevmeli. Fakat fenalığı için yalnızca acır. Bu yani. Mümin kardeşini sever ve sevmeli, fenalığı için yalnızca acır yani.
Evet, biz bir kardeşimizi görüyoruz. Mümin kardeşimiz. Evet, bazı yanlışları, sıkıntıları oluyor. Uyarmaya çalışıyoruz. Uyarırsa, uyarabiliyorsak uyarıyoruz. Dinletebiliyorsak dinliyoruz. Dinlemiyorsa ona düşmanlık etmiyoruz abi. Acıyoruz yani. Ona düşmanlık edip zaten o zaman onda dokuz tane daha güzel huyu var. Niye o dokuz tane güzel huyunu görüp ona zulmetmeye çalışıyorsun hala yani? Evet, mümin kardeşini sever ve sevmeli fakat fenalığı, fenalığı için yalnız acır. Tahakkümle değil, belki lütufla ıslahına çalışır. Onun için nasıl hadiste üç günden fazla müminin mümine küsüp kati mükamele etmeyecek. Yani üç günden fazla diyor mümin, Müslümanlar birbirine, hani bizde çok meşhurdur yani üç günden fazla mendil kuruyana kadar filan gibi şeyler var. Küs durmayacaksın, şey yapmayacaksın diye yani. Hele gene böyle bir zamanda ya mümin mümine küserse ne oluyor işte yani? Ne duruma geliyor yani? Ya çok ilginç abi. Şey, gerçekten tam böyle şeyin İslam coğrafyasının tam ortasında küçücük bir parça, küçücük bir it topluluğu, köpek topluluğu yani. Sağdan soldan aldığı et parçalarıyla beslenerek koskoca İslam coğrafyasının tam ortasında zulmün ağababasını yapıyor yani. Hem de ağababasını yapıyor. Hiç kimseyi dinlemeden. Hastane, kadın, çocuk, yaşlı, ihtiyar dinlemeden yani. Ne savaş kanunu, ne medeni kanunu, hiçbir kanunu dinlemeden yani. İşte bunun sebebi diyor bu müminin mümine düşmanlık beslemesi abi yani. Ne diyor, aman bana dokunmayan bin yaşasın. Zaten onlar hak etmişlerdi. Bazı içimizde müminler olmadı mı demedi mi işte. Ya onlar da yerlerini satmışlar ama. Filan gibi bir sürü saçmalıklar yani. Eğer esbab adavet galebe çalıp adavet hakikatiyle bir kalpte bulunsa o vakit muhabbet mecazi olur, tasannu ve temallük suretine girer. Ey insafsız adam! Şimdi bak ki mümin kardeşine kin ve adalet ne kadar zulümdür. Çünkü nasıl ki sen adi küçük taşları Kabe'den daha ehemmiyetli ve Cebeli Uhud'dan daha büyük desen çirkin bir akılsızlık edersin. Aynen öyle de Kabe hürmetinde olan iman ve Cemal, Cebeli Uhud azametinde olan İslamiyet gibi çok evsaf-ı İslamiye, muhabbeti ve ittifakı istediği halde mümine karşı adavete sebebiyet veren ve adi taşlar hükmünde olan bazı kusuratı iman ve İslamiyet'i tercih etmek o derece insafsızlık ve akılsızlık ve pek büyük bir zulüm olduğunu aklın varsa anlarsın. Evet, tevhid-i imani elbette tevhid-i kulübü ister ve vahdet-i itikat dahi vahdet-i içtimaiye iktiza eder. Evet, inkar edemezsin ki sen bir adamla beraber bir taburda bulunmakla o adama karşı dostane bir rabıta anlarsın ve bir kumandanın emri altında beraber bulunduğunuzdan arkadaşane bir alaka telakki edersin. Ve bir memlekete beraber bulunmakla uhuvvetkârane bir münasebet hissedersin. Ne diyoruz abi işte bugün? Toprağım, Karslısın, neresin? Trakyalıyım, Edirneliyim, Samsunluyum, Erzurumluyum diye. Yani Erzurum, ben Malkaralıyım dediği zaman adamın içinde adama karşı bir şeyin oluşuyor diyor yani.
Aynı öyle diyor. Bir taburda bile bulunsan aynı işte asker arkadaşım, aynı bölükte görev yaptık dediğin asker arkadaşına bile bir muhabbetin var yani. Uhuvvetkâren bir sohbet, münasebet hissedersin. Halbuki imanın verdiği nur ve şuur ile ve sana gösterdiği ve bildirdiği esma ilahiye adedince vahdet alakaları ve ittifak rabıtaları ve uhuvvet münasebetleri var. Yani evet, Rabbim bir, kitabım bir, peygamberim bir, ahiret bir, benim gibi inanıyor, bir, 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 Üstad dediği gibi yan yana bir sürü bir yani. Bu kadar birlik olan Müslüman coğrafyasında sırf işte garip garip işler yüzünden, dışarıdan sokulup da işte ayrıştırmaya sebep olacak bir sürü garip garip işler yüzünden maalesef Müslümanlar parçalanmış durumdalar yani. Mesela her, her, her ikinizin haliki bir, malikiniz bir, mabudunuz bir, razıkınız bir, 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 bine kadar bir. Hem peygamberiniz bir, dininiz bir, kıbleniz bir, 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 yüze kadar bir. Sonra köyünüz bir, devletiniz bir, memleketiniz bir, ona kadar bir. Bu kadar bir ve birler vahdet ve tevhidi, vifak ve ittifakı, muhabbet ve uhuvveti iktiza ettiği ve kainatı ve küreleri birbirine bağlayacak manevi zincirler bulundukları halde şikak ve nifaka, kin ve adavete sebebiyet veren örümcek ağı gibi ehemmiyetsiz ve sebatsız şeyleri tercih edip müminlere karşı hakiki adavet etmek ve kin bağlamak ne kadar o rabıtayı vahdete bir hürmetsizlik ve o esbab muhabbete karşı bir istihsaf ve o muhabbete, uhuvvete karşı ne derece bir zulüm ve istisaf, itisaf olduğunu kalbin ölmemişse, aklın sönmemişse anlarsın yani. Bugün bu kadar bir olan Müslüman coğrafyası içinde Rabbim bir diyor, peygamberim, kitabım bir, dinim bir, Kabe'm bir, kıblem bir. Bu kadar bir arasında sen hala da örümcek ağı hükmünde olmayacak küçük bir şey yüzünden, bir bağlantı yüzünden. Bütün bunları ortadan kaldırırsan çok büyük bir zulüm etmiş olursun diyor yani. <clears throat> Yani bununla ilgili devam eden vecihler var. Ama e, dediğimiz gibi biz inşallah Rabbim e, bu e, bu birlikteliğin veya da ayrıştırmanın nerelere gittiğinin farkına varacak Müslümanlar etsin hepimizi. Yani biz e, farkına varamadığımız ama e, sorumlu olduğumuz, ciddi manada sorumlu olduğumuz işte e, tam böyle yanı başımızda yaşanan, hem de bize şey dedi Mehmet abi. Yani bir diyelim ki burada şey göstermedin, e, tepki göstermedin. Yani bu canilerin, bu azgınların, bu katillerin duracağı yer orası da değil yani. Hedef gösterdikleri yerde bizim yaşadığımız topraklar da var yani. Yani hadi bunu dini duygularla yapmasan bile milli duygularla yapman gereken. Yani sıra gelecek, sana da gelecek yani. Çünkü adamların hedefinde senin toprakların da var yani. Öyle bir şey var yani. Buna rağmen hala da ben işte yok şimdi fiyatı düşmüş bilmem ne İsrail malının deyip bu boykota destek yapmıyorsam, destek ya da hassasiyet göstermiyorsam maalesef gösteremiyoruz. Ben kendi hanemde de kendimde de şey yapıyorum. Hani lütfen bu konuda biraz daha hassas olalım yani.
Elhamdülillah ki yani yapılan bir sürü yürüyüşte, biz bugünkü gördüğümüz yürüyüşte evet alenen taraftarlığını ilan etmiş ee, işte Starbucks gibi, McDonald's gibi o Yahudi tohumlarının şeylerinin önünden geçerken yani sadece küçük küçük yuhalamalar, yani polis çemberi yapılmış mesela. Ama küçük küçük yuhalamalar Müslümana yakışan bir şekilde yani. Ama bu zulüm de bu kadar devam etmemeli artık, şey yapmamalı yani. Buna bir çare bulunabilmeli yani. Babamın çok güzel bir sözü var. Adamın diyor elini kolunu bağlamışsın diyor. Veriyorsun sopayı diyor. Çözsen adamın ellerini diyor yani. Adamın ellerini çöz diyor. Adamın elini kolunu ayaklarını bağlamışsın diyor. Sopa eline vurup duruyorsun diyor yani. Ya bir avuç insan orada yani. Bir avuç insan orada. Elinde hiçbir şey yok yani. Sadece asfalt taşı. Dünyanın olmayacak olmayacak silahlarıyla, bombalarıyla bu insanların üzerine hiç kural kanun dinlemeden saldırıyorsun, şey yapıyorsun yani. Ama az bir, eğer biz Müslümanlar az biraz Müslüman olabilseydik, az biraz bu boykotu ciddiye alabilseydik, az biraz bu boykotu yerine getirebilseydik, Rabbim inşallah bundan sonra biraz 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 daha ciddi davranabilmeyi nasip etsin yani. Dünya boş değil yani. Hani inşallah bu işler düzelecek. İnşallah bu işler e, bizim çok tahminlerimizin üzerinde e, tepkilere sebep olacak inşallah. Yoluna girecek ama orada biz neredeyiz yani? Orada biz ya işte marketten aldığımız ya bugünkü çamaşır yumuşatıcısını da, yumuşatıcısını da işte dört yüz liraydı da yüz liraya aldık bugün kârdayız deyip dayan zavallılar gibi mi olacağız? Yoksa gerçekten bu konuda hem yüreğimiz yanan hem dualarımızda hem de işte e, yapabildiğimiz en şey tepkiyle e, tepkisini gösteren Müslümanlar tarafından mı olacağız? Bu çok önemli bir ayraç. Bu dünyada da ahirette de bize çok çok, çok ciddi manada sorumluluk verebilecek çok önemli bir ayraç yani. Yani e, Amerikan Senatosu'nda o kırmızı eliyle e, elini boyamış, kırmızıya boyamışla e, protesto yapan yetmiş beş miydi abi? yetmiş beş yaşında bir ablamız orada da çıktı konuşma yaptı yani. Allah ondan razı olsun. Ee, gerçekten hani bilmiyorum inançlı mıdır değil midir, hangi dine mensuptur bilmiyorum ama bu bir insanlık, bu vicdan meselesi yani. Rabbim inşallah bu vicdanı hepimize nasip etsin. Bu vicdanla e, yaşamayı ve hareket etmeyi hepimize nasip etsin. Bu çok ciddi bir mesele yani. Bunu ciddiye almak zorundayız. Evet, biz burada daha önce derslerimizi yaparken dedik ki biz içimizdeki, biz mahallemizdeki, biz evimizdeki İsrail'i, Yahudi'yi öldüreceğiz önce. Onu beceremiyoruz abi, onu yapamıyoruz yani. İçimizdeki Yahudi'yi, evimizin içindeki, evimizin ortasındaki, elimizdeki, cebimizdeki Yahudi'yi öldüremiyoruz abi. Ondan kurtulamıyoruz yani. Orada o İslam coğrafyasını dağıtmış Yahudi, burada gelmiş benim mahallemi, benim hanemi, benim ailemi de dağıtmış yani. Aynı, aynı sistemle, aynı teknolojiyle yani.
Aynı sistemi kullanarak dağıtmış yani. Elhamdülillah ki burada toplanmamız ve bunun gibi toplanmaların amacı o dağılmışlığı bir arada tutmaya çalışmak, toplamaya çalışmak. Ee, en başında da söylediğim gibi yoksa elhamdülillah yani e, ben Türkiye'nin bir köşesinden, Volkan başka bir köşesinden, Yaşar abi başka bir köşesinden, Yunus başka bir köşesinden yani. Ee, bu birlikteliği kurtarmaya çalışıyoruz. Yani bizim mahallemize girmiş Yahudi'yi taşlamaya çalışıyoruz yani. Ama e, işte bizim mahalleye girmiş Yahudi ile kol kola gezip e, fotoğraf çektiren Müslüman kardeşlerimize de üzülüyoruz. Ona da canımız yanıyor. Tepkimizi göstermeye çalışıyoruz. Rabbim inşallah o konuda yani en azından evimizin içindeki Yahudi'yi farkına varabilme kabiliyeti yeteneği versin bize yani. Yoksa eğer biz bu evimizin içindeki Yahudi'yi fark edemezsek dışarıdaki Yahudi için istediğin kadar bağır yani. Biz burada bugün derslerimizde hep onu işlemeye çalıştık abi. Biz önce evimizin içindeki, biz mahallemizdeki, biz camimizin bahçesindeki, camimizin içindeki Yahudi'yi öldürmeye çalışalım önce yani. Nasıl öldüreceğiz abi? Allah için çalışarak, Allah için bir olarak, Allah için imamlarla, Allah için cemaatlerle, Allah için arkadaşlarla, Allah için Kürtlerle, Allah için Çingenelerle, Allah için Lazlarla beraber olarak yani. Beraber bir şeyler yaparak yani. Allah için bir şeyler yapılması gereken zamanda hiç geri durmadan yani. Aldığımız üç beş kuruş yevmiyenin, yevmiye için verdiğimiz sekiz on saatin en azından dört beş saatini bu iş için harcayarak içimizdeki Yahudi'yi öldüreceğiz abi yani. Yoksa orada ya tekbir, Allahu Ekber, katil İsrail filan, bunlar slogandan öte geçmeyen şeyler olur yani. Buradan da ne sorulacak? Evet, Erzurumlu Volkan Yıldırım'a sen Filistin, Filistin için ne yaptın diye sorulduğunda niye gidip orada savaşmadın? Niye oradan ticari ilişkilerini düzenlemedin filan denmeyecek yani. Ama Volkan'a denecek şeyler de var yani. Aynı o ölçüde, o büyüklükte. O büyüklükte sevap veya günah kazandıracak şeyler de var. Fatih'e de aynı şekilde yani. Biz burada onun çığlığını atmaya çalışıyoruz abi. Gelin Müslümanlar beraber olalım. Bakın içimizde Yahudiler var. İçimizdeki Yahudiler evlatlarımızı aldı. Üstadın dediği gibi dışarıda ateş var. Alevleri göklere vuruyor. İçinde evladım yanıyor. Bırakın ufak tefek şeyleri. Örümcek ağı gibi ufak tefek şeyleri bırakın yani. Gelin birbirimize destek çıkalım. Gelin nefislerimizi anca böyle koruyalım, kollayalım. Birbirimize sahip çıkalım. Birbirimize omuz olalım. Derdimiz, davamız bu aslında abi yani. İçimizde, ama içimizdeki Yahudi farkına varırsak ve ona göre önlem alırsak anca böyle bir şeyler yapabiliriz. Eğer almazsak elhamdülillah biz zaten Müslümanız, beşe beş yapıyoruz zaten. Zekatımızı da veriyoruz. Zaten hacca da gittik, hacı da olduk. Ne var ortada?
İki buçuk milyon aynı anda yani. Ama maalesef biz oraya gittiğimizde, işte o tür yerlere gittiğimizde ya Rabbi işte evim, işte çocuk evlenmedi, kız bekar kaldı, torun ortada kaldı, kızın okulu bitmedi gibi çok ufak yani. O Kabe hükmünde olan taşları, sokak taşlarına değişecek dualar yapıyoruz yani. Rabbim inşallah bu şuuru, bu bilinci versin. Biz de bu şuurlu, bu bilinçle hareket ettiğimizi iddia etmiyoruz ama bunun için harekete geçmiş bir hareketimiz var. Rabbim e, bu harekete katkısı olandan herkesten razı olsun. Yani bu şuura e, akıl erdirmeye çalışan, bu şuurla hareket etmeye çalışan herkesten razı olsun. Ben olur herkes de bir şey yapsın kendi bahçesinde, kendi çapında herkes bir şey yapsın yani. Yoksa dediğim gibi Allah tabii ki o canileri, o hainleri, o katilleri kahru perişan edecek. Hiç şüphemiz yok yani. Edecek ama o arada biz neredeyiz? Biz ne yapıyoruz orada yani? Biz indirimden aldığımız o dondurmayı mı yiyoruz o arada yani? Maalesef abi böyle, gerçekten böyle yani. Kendi hanemden, kendi ev, kendi evimden şey yaparak, canım yanarak söylüyorum bunları yani. İçimdeki Yahudi dediğim o aslında işte yani. İçimizdeki Yahudi o yani. Maalesef içimizdeki Yahudi o yani. Hem de böyle güzel böyle hani şey kılığına girmiş yani. Koyun postunu giyinmiş kurt yani Yahudi yani. Bizden gözüküp yani. Maalesef garip garip şeylerle yani işte garip garip tarafkirliklerle, garip garip milliyetçiliklerle yani. Dediğim gibi Allah inşallah e, burada bulunan, en azından burada bulunan herkese bu bilinci, bu şuuru versin duamız, derdimiz var yani. E, bu şuurla, bu bilinçle herkes ne yapabilirse bir şeyler yapsın lütfen. Çünkü yapılabilecek çok iş var şu anda yani. O kadar çok iş var ki şu anda yani. Dediğim gibi çocuk bahçesinde yapılacak çok iş var. Cami bahçesinde çok iş yapılacak. Dernek bahçesinde yapılacak çok iş var. Sokakta, fabrikanın bahçesinde, fabrikanın, makinenin kapısında çok yapılacak iş var yani. Şu an her taraf iş sahası yani. Şu anda ben aylakım iş bulamıyorum diyen çok büyük kayıp içinde yani. Rabbim inşallah o şuuru, o bilinci versin e, deyip Hucurat Suresinin onuncu ayeti. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a itaatsizlikten sakının ki rahmete mazhar olasınız deyip Allah rızası için El Fatiha diyelim abi.